Altı tane işletmemiz var. Sandalye, masa, döküm soba üretiyoruz. Aniden böyle apar topar bir rüzgarla sobaların havaya kalktığını, sandalyelerin, ambalajların hepsinin kalktığını gördük. Biz de anlamadık bir anda ne olduğunu. Sonra bir baktık ki bütün tamponlar, çatılar, her şey havada uçuşuyor. Zaten kamera kayıtlarında da e, hocamla beraber baktığımızda hepsini gördük. Sonra bir baktık ki biz ucuz kurtulmuşuz. Dışarı çıktık. E, dedik ki olay bayağı bir ciddi.
O an bir şoku yaşadık. Hatta burada kuşumuz bile var. Kuş öyle bir kalmış. Bütün böyle bir durum oldu aynen. Tabii yirmi yirmi saniye, yirmi saniye, yirmi saniye. Aynen verilmiş sadakamız varmış.
E, çok büyük bir afattı. Yani bir anda e, rüzgar gibi ama nasıl bir şey olduğunu anlayamadım. Tam arabayla köşeye dönerken çatının üstünde e, çatıların geldiğini gördük. Arabayla durdum ama e, o anda ne olduğunu anlayamadım arabanın içinde. Tabii o arada araba bir e, lastik sağa bir sola yatınca camların patladığını gördüm.